Bayağı sonra. Hadi bir saniye sende. Evet arkadaşlar, bunu oynamıştık. Roblox'ta vallahi gözüme. Şimdi Lego Made. O da bir oyun vardı bir adam bir. Neyse, böcek bu lan o.
3, 2, 1, go!
Bu ne lan? O da bir şey mi kaçtı? Bir şey gidiyor. Lan ben bunu hatırlamıyordum. Bak. Ne gelmiş karşımıza? Bismillah. Başlıyoruz. Hadi bak. Gel tuşla. Bir şey mi dedi lan o? Sesli bana hoşuma gitmiyor. Baksana tuşları bak. Tuşlu kedi gibi benziyor. Bu çok komik ki. Lan! Hayvan! Gözünü açtı! Gördünüz mü? Gözünü açtı. Gözünü açtı. Ama ben gözünü açmanı hatırlamadım. Abi gitti valla.